Bulgaristan'da geçen ay kurulan yeni hükümet Euro bölgesi üyeliğini temel öncelik haline getirdi. Binlerce kişi de sokaklara dökülerek hükümete ülkenin para birimi Bulgar levasını koruması ve Euro bölgesine girmemesi çağrısında bulundu. Detaylara bakacağız. A Haber muhabiri İlhan Tahsin karşımızda bu kez.
İyi geceler Sinan Tatlı. Tabii ki Yunanistan'dan ders almışa benziyor Bulgar halkı, Bulgaristan halkı. Ki Yunanistan'ın ekonomisi zaten belliydi. E, Drahmi'den Euro'ya geçtiler. Şimdi aynı heyecan, aynı tedirginlik e, komşumuz Bulgaristan'da var. Tabii ki Bulgaristan senin de belirttiğin gibi geçtiğimiz ay hükümet Euro para birimine geçmesi için düğmeye basmıştı. Ancak bugün Sofya ve büyük kentlerde, adeta küçük kasabalarda da öğle saatlerinde yürüyüşler vardı. Bu yürüyüşler Euro para birimine karşı Euro para birimine girmek iste, istemeyen Bulgar halkı sokaklara döküldü. Tabii ki e, cumartesi e, Bulgaristan'da yapılan bu gösteriler Brüksel'de de büyük yankı buldu. Çünkü Bulgaristan'ın ekonomisi zaten belli. Küçük, dar ve e, sıkıntılı bir ekonomiye sahip. Dolayısıyla da Bulgar halkı bu e, Euro para birimine geçilmesi durumunda e, halkın alım gücünün düşeceğini, ülkenin fakirleşeceğini, dolayısıyla da onun fe, bir felaketi beraberinde getireceğini ileri sunuyor. Tabii ki protestoları aşırı milliyetçi e, Yeniden Doğuş Partisi e, ve çeşitli sivil toplum kuruluşları gerçekleştirdiler. Bulgaristan'ın Euro para bölgesine girmesi halinde fiyatların artacağına, temel ihtiyaçların, ailelerin artacağına inanılıyor ve dolayısıyla da bu gösteriler gerçekleştirildi. Bu konuda bir referandum yapılması isteniyor tabii ki. Diriliş Partisi lideri Konstantin Konstantinov e, halkın iradesi şimdi şunu e, sorguluyor ve söylüyor diyor. Bulgar levasının yok edilmesini istemiyoruz. Dolayısıyla da Bulgar para birimini korumak istiyoruz diye herkes Bulgaristan'da bu yürüyüşte haykırdı. Önümüzdeki günlerde oldukça bu tür gösterilere e, sanıklık edeceğe benziyor e, Bulgaristan halkı ve bizler de A Haber olarak e, durumu takip etmeye devam edeceğiz diyelim. Sözü şimdilik İstanbul'da size bırakalım.